Bir uzun atlama pistinde koşmaya başlayan Hayat, Zeynep ve Sude isimli 3 sporcunun tahtadan sıçradıktan sonra kum piste düştüğü yerler aşağıdaki noktalar ile gösterilmiştir. Düştüğü nokta sıçrama tahtasına en yakın olan Sude. Dolayısıyla arkadaşlar sıçrama tahtası burada bakın. Burada en yakın nokta kim? En soldaki Sude. Bakın burası, bu nokta Sude'ye ait. En uzak olan ise Zeynep. Şu da Zeynep'i gösteriyor. Öbürü kimdi? Hayat'tı. Hayat da bunların arasında kalıyor. Şöyle. Sude'nin düştüğü noktanın pist sonuna olan uzaklığı 5 metre. Pist sonu sağ tarafta. Şimdi Sude en solda arkadaşlar. Şöyle aşağı doğru bir doğru parçasıyla gösterirsek aşağı kısmı sayı doğrusu gibi düşünün. Burası 5 metre sağ tarafa uzaklığı var. Zeynep'inki de 4,5 metreymiş. Zeynep de en sağda. Onun sağ tarafa uzaklığı da 4,5 metreymiş. Hayat'ınkine de dikkat ederseniz arkadaşlar 5 ile 4,5'un arasında kalıyor. Dolayısıyla Hayat'ın pistin sonuna olan uzaklığı 5 ile 4,5'un arasında. Bu ne demektir? Bu aslında 4 ile 5 arasında olup 5'e daha yakın olması demektir. Şimdi bunu sayı doğrusu üzerinde gösterelim. Şurası 4, şurası 5 olsun. 4 kök 16'ya, 5 de kök 25'e eşittir. Şimdi aradaki diğer sayıları yazıyorum. Kök 17, kök 18, kök 19, kök 20, kök 21, kök 22, kök 23 ve kök 24. Burayı her zaman ne yapıyoruz? Tam ortadan şöyle iki gruba ayırıyoruz. Tam ortası aslında 4 ile 5'in tam ortasını yani 4,5'u gösterir. Biz ne demiştik? 5 ile 4,5 arasında yani 5'e daha yakın. Şu sağdaki sayılar işte Hayat'ın pist sonuna olan uzaklığı olabilir arkadaşlar. Şimdi şıklara bakacağız. Bunlardan birisi var mı bakalım. Öncelikle 2 kök 3'teki 2'yi kökün içerisine 4 olarak alırsak burası kök 12. 3'ü kökün içine 9 olarak alırsak burası kök 18. 2'yi içeriye 4 olarak alırsak burası kök 24. 3'ü kökün içine 9 olarak alırsak burası da kök 27. Baktığımızda burada kök 24 işte burada var arkadaşlar.